<clears throat> Sayın yolcularımız, kaptan pilotunuz Valiant konuşuyor. Hepiniz kanalımızın ilk gölge Kayn videosuna hoş geldiniz. Lanet olsun dostum. Açtım kanala baktım, üç tane Kayn var ama hiç gölge Kayn yok. Hepsi Darkin. Dedim ki kardeşlerim büyük ihtimalle bilmiyor ama ben gölge Kayn'de birazcık kendime güvenirim arkadaşlar. Sabahın körü bu arada bir tane Diana çek çek çektim size. Dur kanka dur. Gel. Sen nereden çıktın oğlum? Sen nereden çıktın birader? Ha, flash'ımız gitti. Çok kötü başlangıç. Çok kötü. Dayak yemeyin isterseniz arkadaşlar orada. Ben base attım. Ben şu duruma düşmemek için flash'ımı verdim. Neyse ward atmadık, şunu alalım. Kanka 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 böyle bir şey var mı? Yok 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 öyle bir şey yok. Bel'Veth sen birader ne yapıyorsun? Onu verirsek oyun biter. Koş koş koş. Gel gel. Böyle bir şey var mı ya? Enayiye bak. Ha? <laughs> Flash attı. Vallahi tam enayi bu yöne. Güzel. Bir daha öldü. Tamam. Şöyle arkadaşlar hemen hemen bir mute'ladık. Hemen mute'ladık. Biliyorsunuz bunlardan bitmiyor çünkü. Bir tane karşısındaki adama bir tane de jungle'a kill veren Yone. Hadi bakalım. Haydi bakalım bismillah diyelim. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Mükemmel bir başlangıç yaptık yine. Her zamanki gibi. Lanet olsun ya. <laughs> Ya ben bu Yone ne ki yani şimdi bu çocuğun. Full clear atacağım arkadaşlar. Eğer ki Blue'uma gitmediyse Bel'Veth. Bu bir hala bir şeyler diyor. Bak ne yapıyorsun deli falan, sen salaksın kanka. Tam aptal sen o adam on kere ölürsün bak demedi. <laughs> Yani en azından takım arkadaşlarımızdan bir tanesinin kafası çalışıyor. Arkadaşlar. Aha. Tamam oradan bir iş çıkmadı. Kanka ben görünmedim sanırım ya. Dur bakayım. Bir tanecik şöyle double atayım. Tamam. Yani ikimizden de başarısız bir gank denemesi. Bel'Veth de orada başarısız oldu. Ben bu arada gireceğim bu taraflara. Katayı istiyorum. En azından dövelim birazcık. Yani Darkin'e bile dönüşsek en kötü ihtimalle arkadaşlar. Kanka bu, bu adam neden bu kadar safe diyecektim. Geldim. Tamam. Sen orada öldün mü? Kankacım orada bir ve birde yatı verdin ya. Vallahi yatı verdin yani, ben ne yapayım? <sighs> Ben bunu kovalamasam da Kata'ya gitseydim.
Oh, dur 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 ne yapıyorsun dur. Oha tamam. Alacağımızı aldık diyebiliriz. Kanka valla elimden geleni yaptım biliyor musun? Elimden geleni yaptım da Ekocum kurtaramadık seni ya. İlk başta şurada çıktığımda Kata'ya dönseydim Q'mu atmıyorum ki Kata hoplayıp zıplayacak gibi yere. Bu arada ben bu oyunu ağır taşıyacağım. Ondan yana emin olabilirsiniz arkadaşlar. Taşıyacağım ama şu üçü direkt tek yiyecek. Şu birazcık belki E'sinden dolayı dayanır. Aatrox'u da döveriz diye düşünüyorum. Şunları hiç yaşatmam ama. Emin olun şunların ikisi de yaşayamayacak. Birazcık kasmam lazım sadece. beş bir skor. Zaten şu yöne kendisi iki kere öldü. Ben bir kill aldım, bir kere öldüm. Tamam, sıkıntı yok. Şu anda güzel gidiyor arkadaşlar ya. Umarım Bel'Veth'i görüyorsundur. Geldim ben. Kanka bak bir baitle maitle bir şey yap, dövüşelim. Bir şeyler diyor mu bu arada? Şöyle bir açalım bunu. Bel'Veth'i bekliyorum. Gittiği zaman gireceğim bu arada. Gir kanka, skill yok bak adamın. Tamam, Bel'Veth buradaymış. Al bakayım sen şunu şöyle bir. Okey, burada yapacak bir şeyimiz kalmadı. Bırak lan çocuğu. Tabii ki de bu çocuğa güvenmiyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bu çocuğa güvenmiyoruz. Okey. Ben ne kadar dövüşürsem o kadar iyi şu anda benim için. Gidelim redimizi alalım. Burada yapacak çok fazla bir şey kalmadı. Yani hızlı altı olduk diyebiliriz bu arada. Level olarak arkadaşlar. Ama dönüşme şeysimizi birazcık hemen hızlı bir şekilde artırmamız lazım. İlk başta Darkin gelecek. O çok kötü oldu ya. Ama jungle artı top lane artı mid lane yakıncı olunca mecbur arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu arada bütün lane'lerimiz hep itiyor gibi hissediyorum. Neden öyle hissediyorum ben? Bunlar neden sürekli burada? Azıcık bile açılmıyorlar abi. Farm yapalım abicim biz. Yapacak bir şey yok. Farm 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 farm. Ölmüyorsunuz abi. Değil mi? Değil mi? Göre göre ölmüyorsunuzdur. Yo yo öyle olmadı, öyle olmadı, öyle olmadı, öyle olmadı, öyle olmadı. Ben onu keseceğim bu arada. altı yüz gold verdi adam, iyi mi? Tamam, Word ya. Word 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 word, hiç sıkıntı yok. Bir tane daha vurayım. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. on beş F F mi? <gasps> Saçmalama. altı yüz gold Bel'Veth'ten öyle bir yaradı ki bana bak. Öyle bir yaradı ki şu anda. Bu çocuğu anlatamam ama bunu arkadaşlar. O yüzden gerek yok. Ben size yaradığını göstereyim en iyisi. Benim şu dönüşme işi birazcık Darkin'den bekleme muhabbeti var ya, o sıkıntı. Keşke öyle bir şey olmasa. Keşke şunu düzeltseler. Canım ne isterse o olabilsem. Mid ve jungle report olduk şimdi Yone'de. Arkadaşlar ben şunu report şey yapayım, şöyle tekrardan susturayım. Bakayım mı ne diyor dedim de o çocuk değişmeyecek belli yani, o çocuğun hamurunda var. <laughs> He, yine öldü. <laughs> Neyse arkadaşlar artık Aatrox kesmeyle uğraşacağız diyebiliriz. Yapacak bir şey yok. Şimdi ultim var. Şunu bir almak istiyorum. Yampiri'yi bir alabilirsem çok tatlı olacak. Sen ne yapıyorsun lan?
Kanka sen ne yaptığını zannediyorsun burada? Aa, sen ne yaptığını zannediyorsun? Adama bak. Adamdaki rahatlığa bakar mısın? dört dakika bekleyeceğiz. dört dakika sonra oyun bitecek arkadaşlar. Adam gelmiş burada çaktırmadan Drake alıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Adam bildiğin Drake'e girmiş abi. Utanmaz herif ya. Allah'tan da mı korkun yok? Hadi benden korkmuyorsun oğlum. Allah'tan bari kork lan. Şöyle bir arkadaşlar hemen bunun kuşlarını dızlayıverdik. Kanka bir vurun bir şeyler yapın bak geleyim. Vallahi gelirim. Tamam yapacak bir şey yok yine. Hadi oğlum. Süpersin. Let's go. Ben dedim arkadaşlar bu oyun öyle bir bitecek ki. Kanka kanka. Nasıl tutacağız o çocuğu? Nasıl tutacağız o çocuğu? Bana de ki atlayacak gidecek şimdi bu. Tamam. Arkadaşlar birazcık fokuslanmam gerekiyor. Anladığım kadarıyla, yoksa bu oyun birazcık bir tık lost kokuyor. Şimdi bu çocuk kesin alamet alacak birazdan. Sonra da güçlü olduğu lane Aatrox'a gitmek isteyecek. Ben olsam öyle yapardım çünkü. Oyunlarını birazcık bozduk fark ettiyseniz. Ama yine de yeterli değil arkadaşlar. Bel'Veth çünkü bu. Bir power farm'a yatsa yine e, şu ankinden fazla iş yapar diye düşünüyorum. Tam olarak dediğimi yaptı. Top lane zaten motor oldu arkadaşlar ama değişmeden, dönüşmeden o tarafa yapabileceğim bir şey yok. Tamam, gölgemiz geldi. Muah! Dakika on üçte döndük. Okey. Okey. Hiç sıkıntı yok. Bot lane'e gideceğim bu arada arkadaşlar. Şunların hemen tık diye bir aklını almak istiyorum. Şimdi ona yetişebilir miyiz? Yetişemeyiz. Tamam. Şu bir başladım ben abi. Bu saatten sonrası farmlayacağız bu çocukları. Çok fazla yapacak bir şey yok. Hatta sen ben bu site'dayken kanka böyle buralara kadar açılmayacaksın. Hemen şunu da bindirelim. Bunlar rahat farmlasın arkadaşlar. Rahat rahat kassınlar, expassınlar, bir şey yapsınlar. Şunu da bir mute'layalım. Herhalde laf ediyor. Bu ölüp ölüp bunlar laf edecek bana. Ben anladım. Hemen red'ine gidiyoruz. Hemen. Red'den sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Bot lane'i bir daha bezdireceğim. Bu Kai'Sa'yla seneye kışkırtma çekeceğim arkadaşlar. Tek kişilik kışkırtma. Hop. Burada ward da yok. Nerede abi bu çocuk? Aha. Kanka onu kaçırmaman lazım be. Güzel. Bir bir. Böyle bir bir tek tek arkadaşlar. Oo, gel bakayım böyle. Al bakayım sen şunu. O yedi büyük ihtimalle. Onu yarı can koymuştur ona arkadaşlar. Bunlar zorlayacak mı burayı? Bir dakika. Hmm. Bir tık.
Gel kanka. Kafi kanka. Tamam arkadaşlar, bu karakterin gerçekten şey olayına bayılıyorum ya. Bam bam bam. Hiç acıması yok ki. yedi saniye bu arada. Gelsene böyle. Neyse. Aha. Keşke atsaymışım ya Lux'ın. Ben bir şunu alayım arkadaşlar. Çarpım yok ama. Bel'Veth'in de canı yok. Büyük ihtimalle bir şey çıkmayacak buradan. Alamazlar. Ben şunu bir tık diye alıvereyim. Çekeyim hafiften. Kanka R M yok mu sende ya? Vallahi. O zaman şöyle yaptık arkadaşlar. What the fuck man? What the fuck man? Ne alaka oğlum? Kaçtım buradan ya. Q gitmedi tamam da yani. Sonra ya bırak git abicim, bırak git ya. Neyse. Shutdown'u bu arada Senna aldı. Okey. Senna alsın arkadaşlar. Şu çocuk daha kasmasın yeter. Senna'yı ben zaten her türlü teklerim tank kasmadığı sürece. Bu oyun, bu oyun bizi birazcık yoracak arkadaşlar. Topu tutamıyorlar ya. Bizimkiler kimsenin karşısında duramıyor, farkında mısınız? Tamamen iş bende. Ben ne yaparsam o bu oyun. Başka hiçbir şey yok. Oğlum bunlar yine mi öldü ya? Ben şundan ikisini birlikte bir indirivermedim orada. Bel'Veth nereye kaçacak? Hiçbir yere kaçamaz arkadaşlar. Şöyle uçarak bir gel bakayım Bel'Veth'cim. Bak seni şöyle bir indirivereyim. Hmm, Blue yeni geldi üzerimize. Tamam, o zaman hemen şunu bir aldık. Arkadaşlar win win win. Şu anda win için her şeyi yapacağım şu takıma. Bu takımı da taşırsak tamam ya. Var mı orada bir ekmek? Gel bakayım buraya. Ekmek gördüm arkadaşlar. Şu an görüyorlar bizi ama öne... Hmm. Şöyle. Tamam. Güzel. Şöyle bir patlatı verelim. Kanka devam. Gayet güzel. Gayet güzel. Arkadaşlar takımı nasıl aldım sırtıma doğru böyle. Onu ölmüyorsunuz ama. Onu ölmüyorsunuz ama. Evet. Tamam. Nereye gideceğini biliyorum ben kanka senin. Ya hadi hadi. Hadi. Hadi abicim hadi. Kapattık arkadaşlar her yerini. Tamam. Kanka kusura bakma da ben sana bir şey vermem ya. Senin o kadar salak salak lafından sonra. Eko oynuyorsun yani. Senin karakterin her türlü açılacak birazdan. Hiç durmuyorum, farkında mısınız? Ne konuşmayı durdurdum arkadaşlar. Oyunun başından beri ne oyunu durdurdum. Hiç duraksayacak, benim böyle hızımı kesecek bir şey yapmadım. Karakter hız. Bu karakter eşittir hız. <laughs> Adam onurluk oynuyor diyor. Bak bunlar bana laf atıyor. İnşallah gelirsin kanka bu arada.
İnşallah gelirsin kanka bu arada. Fuck! What the fuck man? Yine yakalandık. <laughs> Anca yakalandığımda ölüyorum zaten. Başka arkadaşlar öldüremezler beni. Bazı insanlar var arkadaşlar M F gibi. Adam diyor onurluk oynuyor bak. Ses etme diyor. Bazı insanlar var ki kendisi kahraman olamadığı zaman oturup ağlıyor. Böyle bir server, böyle bir insan kitlemiz var. Gel bakayım şöyle. Kanka dur bir, ne yapıyorsun ya? Bir dakika. Aa, helal diyor bak hala. Ya abi işte olacaksan böyle olacaksın. Olacaksan böyle olacaksın. Arkadaşlar gördüm onu bu arada ama o da beni görüyor. O da beni gördüğü için. Kanka bir saniye ben bir gideyim şuradan, bir işim var. Bir dakika. Kanka bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Az bir, az bir, az bir işim var. Az bir işim var. Halledip geleceğim arkadaşlar. Halledip geleceğim. Arkadaşlar ben genelde bunu böyle bu tempoyla oynuyorum. Şunu da alalım bir. Çalacak var mı bizden? Bir yandan kendi takımımı kontrol ediyorum. Bir yandan karşı takımı kontrol ediyorum. Ee, Okey. Kanka onu çalamazsın ki sen benden. Sen git. Alalım da yirmi saniye ya. İnşallah kaptırmayız arkadaşlar. İnşallah kaptırmayız. Başka da bir şey demiyorum takım arkadaşlarım. Kayısıcığım bir saniye kardeşim. Bir işim var hemen geliyorum. Bir işim var hemen geliyorum. Şimdi biz aksiyon akımı alsak, R R R R mi yapsak, gecenin kıyısı alıp tahsiller alalım biz arkadaşlar. Bir tane de şundan alalım. Let's go diyelim çıkalım. Arkadaşlar tempodan düşmeyin. Birazcık farm yapın early'de. Ondan sonra gölge olduktan sonra adam farmlamaya başlıyorsunuz zaten. Olayı bu yani aslında karakterin. Şu an belki on sekiz olabilirdim. Birazcık daha farm yapsaydım. Böyle bir otuz farm falan daha yapsam olur muydu bilmiyorum da. At skillini. Kankam bir saniye. Bir saniye. Şöyle bir red'ine bakacağım. Red varsa canımız da olsun. Tamam. Çarpımı saklıyorum bu arada. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Jungle kamplarını atmıyorum. Çünkü e, adamları slowladıktan sonra W tutturmak falan çok daha önemli. Hmm, var mı gelen giden daha? Bir tane yerden yer bitiremeyiz bu arada bu oyunu arkadaşlar. Tek bir yerden bitmez bu oyun. Ben size söyleyeyim.
Çok estetik değil miydi bu arada? Fışk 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 fışk. Vurun beyler. Vurun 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 vurun. Canım az olduğu için. Şöyle iki. Şey gibi değil mi arkadaşlar? Sanki adamları böyle minyon gibi farmlamıyor muyum? İşte gölge kayn bu ya. Öne geçtiğiniz zaman tam olarak bunu yapıyor karakter. G G diyebilir miyiz? yirmi altı dakikada şu çocuklar şu kadar kavga etti. Bilmem ne yaptı arkadaşlar. Hiç, hiç takmadım bile. Sadece yapmam gerekeni yaptım. Haydi bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar tank metasında S artı bir ve dokuz gölge kayn diyebilirim ben buna. Bu şekilde tempodan hiç düşmeden pıt pıt dönüştükten sonra işte nereden kill toplayabiliyorsunuz. Ama neden gölge oynadım bu maçta onu da söyleyeyim. Karşıda üç tane dört tane kırılgan adam vardı. Bunlardan birkaç tane kill topladıktan sonra ki gölge olduktan sonra çok basit zaten gördünüz pıt diye e, adamlar düşüveriyordu. Bir tane double atıyordu, ölüyordu. Böyle bir takım olduğunda gayet güzel pick arkadaşlar. Tek sıkıntısı işte early'si düşük. Early'si hep düşüktü ama Kayn'ın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gölge Kayn'ı da görmüş olduğunuz kanalımıza bir tane e, güzelinden olsun dedim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.